Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber saklambaç oynayacağız. Bir sürü yerlerde salyangoz gibi sürünüyor tabi. Şimdi kim saysa kim saysa bilin bakalım kim saysa.
Ben sayabilirim.
Tamam sen say. Arkadaşlar iki dakika kapatacağım. Tekrar söyleyeyim, bu Yusra. <laughs> Ben de Nisan'a. Hadi hep beraber şimdi saklambaç oynayalım.
Şapkamı takayım mı?
Takmana gerek yok. Hadi koş say sen.
Burada benim tacım.
Kamera Yusra'da olsun. Al bakalım. Koş. Tacını takmana gerek yok. Çirkin oldu. Hadi say şurada.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Sen de say.
Saklanmayan ebe. Atatürk'ler. Değil mi arkadaşlar? Of değil. Ben seni aramıyorum. Şaka şaka. Ben saydım ya. Evet, ne oldu? Gel. Hadi ablaya berber bulalım. Bu da kardeşimin. Hı, bakalım. Ah, abla, abla.
Aç orayı.
Ah. Abla dur, abla dur, abla. Hadi burada da. Hadi. Hı? Hadi. Arkadaşlar nereye saklandı? Evet, dedi. Sen, şu, sen şuralara bak, ben buraya bak. Ah, abla, abla, dur.
Baba. Neredeydin? Ama ama burada da değil. Mi dur mi mi. Mi dur mi mi. Mimi. Mimi. Babacığım. Sen şuralara bak Mehmet. Sen oralara bak. Ben de şuralara bakacağım. Arkadaşlar. Nereye saklandı? Mehmet gel. Baba. Ya. Sobe. Sobe. Babasına bak. Ne?
Şimdi ben sayacağım.
Sobeledim.
Of ya ya. Of ya ya. Of ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Size bay bay dilerim. Lütfen şey yapmayı unutmayın. Abone olup like atmayı. Size rica ediyorum. Daha yüz abone bile olamadık. Sadece bir tane abone like atar, atarsanız bize yeter. Bay bay.